Şu andaki Müslüman dünyasının en büyük yaptığı yanlışlardan bir tanesi Allah'ın yanına Muhammed Peygamberi eklemektir. İslam'ın ilk direği şehadet. Kur'an'da üçüncü surenin on sekizinci ayetinde Rabbimiz açıkça belirtmiştir. Bunu Arapçasından da inceleyebilirsiniz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tanrı şahitlik eder ki ondan başka Tanrı yoktur. Melekler ve ilim sahipleri de böyle şahitlik ederler. Gerçekten de ve adil bir şekilde o mutlak Tanrı'dır. Onun dışında Tanrı yoktur. Kudretlidir, en bilge olandır. Doğru şehadet nedir? La ilahe illallah. Eğer ekleme yaparsak, Muhammed Peygamberi eklersek biz elçiler arasında ayrım yapmış oluruz. İkinci sure iki yüz seksen beşinci ayet. Kendiniz de gidip teyit etmeniz gerekiyor. Sadece la ilahe illallah diyemeyenlerin ahirete iman etmediklerini Zümer suresi otuz dokuzuncu sure kırk beşinci ayette görebiliyoruz. Ayete beraber bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Tanrı tek başına anıldığı zaman ahirete iman etmeyenlerin kalpleri nefretle daralır. Onlar ancak onun yanında başkaları da anıldığında tatmin olurlar. Ayet çok açık ve net değil mi? Yani Yüce Rabbimiz tek başına anıldığında kalpleri nefretle dolanların ahirete iman etmediklerini öğreniyoruz. Camilere gittiğinizde bir dikkatlice bakmanızı istiyorum. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem deyince millet hemen elini ne yapıyor? Göğsüne koyuyor. Ama Rabbimizin adını andıklarında hiçbir tepki göstermiyorlar. Bu Yüce Rabbimize çok büyük bir saygısızlıktır. Muhammed Peygamber şerefli bir elçiydi. Kendisi görevini yaptı ve bu dünyadan gitti. Esenlikler.